Torba teklife bakalım. Ne yapmaya çalışıyorlar anlamaya çalışalım. Yapı Denetim Kuruluşları Birliği Derneği Avukatı Nurten Çağla Yakış konuğumuz. Hoş geldiniz Kırmızı Çizgi'ye.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ne yapmaya çalışıyorlar? Yani zaten bir sistem üzerinden atanıyor yapı denetim firmaları hali hazırda. Bunu değiştirirlerse planladıkları gibi ne olacak?
Şimdi bakın, ülkemiz deprem kuşağında dedik. Bir sürü acı yaşıyoruz. 10 ili kapsayan bir depremden çıktık ve hala onların enkazı kaldırılmamış bir aşamadayız. Yani bugün Adıyaman, Malatya, Hatay'a gittiğinizde enkazlar hala sokaklarda duruyor. Ve bu acıları yaşamamak adına 99 depreminde kamu olarak biz bunu yapamıyoruz, özel şirketler yapsın dedi ve anayasanın 128. maddesinde düzenlenmiş olan kolluk görevini kamunun gözetim ve denetiminde kurulmuş yapı denetim kuruluşlarına devretti. Yani bir anlamda tabii ki esas sorumluluk hala kamuda duruyor ama bunu düzeltmek için yapı denetim kuruluşlarının birçok sorunu varken bunları düzeltip onları güçlendirmek yerine bu denetim görevini bir maliyet unsuru olarak görmeye devam ediyor müteahhitler. Siyasetle müteahhitlerin üzerine şekillendiği için bu müteahhitlerin her ricası kabul görüyor ve bizim yaşam hakkımız, yani sizin iyi haber dediğiniz Anayasa Mahkemesi'nde altı çizilen yaşam hakkı ve bu şekilde ihlal ediliyor. Yani bu yapı denetimi hakkındaki kanundaki o değişiklikler eğer mecliste kabul görür ise hakikaten müteahhitler bu iş denetimin dışına çıkacaklar. Kendi seçtiği denetim kuruluşlarıyla çalışacaklar ve bu işin ciddiyetini tehlikeye düşürecek. Burada bir maliyet unsuru olarak gördüğünüz sürece bir kamu hizmetini, bundan doğacak zararları toplumun karşılaması mümkün olmayacaktır. Biz 99 depreminin yaralarını saramadık. 6 Şubat depremin de hala yaralarını sarmamışken böyle bir değişikliğe gitmesi bakanlığın ve iktidarın gerçekten çok şaşırtıcı bir durum ve bu sanırım bir seçime mi gidiyoruz acaba diye bu soruyu sordurtuyor yani. Çünkü sizin iyi haber olarak sunmuş olduğunuz bu yapı kayıt belgesi, imar affı olarak bilinen durumda seçime giderken çıkarılmış bir af idi. Ya bunun sonuçlarını çok acı yaşıyoruz. Ya bu kanun geçmemeli. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan her parlamenter Bu denetim sisteminin istikrar kazanması doğrultusunda iyileştirme yönünde kafa yorması gerekir.
Ya.
Sulandırmak yönünde kafa yormaması gerekiyor. Müteahhite sizin bunu seçme hakkı verdiğinizde denetimden vazgeçmek anlamına gelir. Bu kadar yaşadığımız deneyim bunu göstermiştir. Daha fazla acı çekmemize gerek yoktur. Yani bu yalnızca yapı denetimcilerin sorunu değil, bütün vatandaşların sorunu. Bizim yaşam hakkımızla çok ilintili bir sorun. Satın almış olduğumuz yapılar deprem yapı denetiminden geçmiş olarak pazarlıyor müteahhitler. Biz bunun ne kadar denetlendiğini bilemeyeceğiz.
Ya ama nasıl geçmiş değil mi?
Kesinlikle bilemeyeceğiz. Çünkü yapı denetim kuruluşları angarya ücrete çalışıyorlar. %1,5. Yapı maliyet bedelinin %1,5'u diyor yasa. üfe oranına uygulayan bakanlık bunu yönetmelikle değiştirerek bunun altına inen bir ücret var. Yani bugün senin nitelikli hizmet diye sunulan hizmetin karşılığı asgari ücret ya da 30 bin liraya çalışan mühendisler var. Yani kendini idame ettirmekten yoksun yapı denetim şirketlerinin durumunu güçlendirmek yerine, kaliteyi yükseltmek yerine, çünkü alınan ücretle kalite arasında doğru orantı vardır. Bütün dünyadaki mühendislik hizmetleri böyledir. Bir yapının %10 maliyetin %14'ü Avrupa'da mühendislik hizmetidir. Bizde ise ne mühendise ne de alacağı ücrete hiç değer verilmeyen bir sistemin içindeyiz.
Ya.
Ya bu yazık. Yani beyin göçünün yaşanmasının temel unsurlarından biri de budur.
Evet, zaten az önce aktardığım o fotoğrafla da tüm bu gelişmelerle de görüyoruz ki yurttaşın canını, yaşam hakkını değil başka bir kesimi korumaya, kollamaya yönelik ve suçu örtmeye yönelik adımlar atılıyor. Maalesef hakkaniyetle hareket edilmiyor. Nurten Hanım, çok teşekkür ediyoruz Kırmızı Çizgi'ye katkınız için. Sağ olun.
Peki, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, eminim ki bu konuda Hatay'ın seçilmiş